Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız YouTube ailem? Bizlere sorarsanız bizler de iyiyiz elhamdülillah. Bugün arkadaşlar daha kahvaltıyı yeni yaptık. Efendime söyleyeyim. Göstereceğim annem. Şimdi işlere başlıyoruz. Salonumuzu dedik süpürelim, silelim. Ondan sonra diğer işlerimizi yaparız dedik arkadaşlar. İnci Mihre tabii ki oyuncakları, her şeyleri dağınık bir vaziyette. Yavaş yavaş toplaya gene yerleştiriyoruz arkadaşlarım. Göstereyim sizlere. İnci Mihre de köşecikte yatıyor. Ben de şimdi süpüreceğim. Bir yandan toplayacağım arkadaşlar. Her gün bu ev kaç kere toparlanıyor. Seni süpürmeyeceğim. Toparlanıyor ve de süpürülüyor arkadaşlar. İnci Mihre böyle tek başına buraları yıkıp yumuruyor. Her gün, her gün, her gün bu şekil. Alışverişe gittik arkadaşlar. Şimdi alışverişten geldim. Bundan sonra da yemek yapmaya başlayacağım nasip olursa arkadaşlarım. Şöyle alışveriş yaptım. Geldim. Arkadaşlar şimdi yemeğimi yapmaya başladım. Önce tatlı yapacağım. Kıbrıs tatlısı. Sizlerle de paylaşacağım nasip olursa. Şimdi şerbetini koydum ocağa. Şöyle göstereyim. Daha yeni koydum. Zaman zaman sizlere yaptıklarımı paylaşacağım arkadaşlarım. Arkadaşlar böyle böldüm. Çok küçük parçalara ayırmadım. Bir boğaz kaynatacağım arkadaşlar. Gazını alacağım. Kaynatıp suyunu dökeceğim. Ondan sonra yemek yapacağım arkadaşlar. Nasip olursa inşallah sizlere göstereceğim. Bir yandan arkadaşlar köfte harcımı yapmaya başladım. Bir yandan da burada da arkadaşlar karnabaharımın soğanı ve havucunu kavuruyorum arkadaşlar. Bu kavrulduktan sonra şuraya kıymasını ayırdım. Kıymasını koyacağım arkadaşlarım. Tatlımızın şerbetini kaynattım. Balkona bıraktım. Dumanı çıkıyor şu an. Nasip olursa. İnşallah güzel olacak. Rabbim utandırmasın. Burada da arkadaşlar karnabaharımın suyu kaynıyor. Onu da kaynatacağım arkadaşlar. Ondan sonra karnabaharı bir boğaz süzeceğim arkadaşlarım.
Böylece arkadaşlar kıymamızı koydum. Kıymayı kavuruyorum. Havucum kavruldu. Burada da karnabaharım haşlanıyor arkadaşlar. Devam. Şimdi de arkadaşlar yemeğimizin suyunu koydum. Yavaş yavaş burada çeke çeke pişsin Allah'ın izniyle. Bismillahirrahmanirrahim. Bereketi içinde olsun inşallah arkadaşlarım. Köftemi de hazırladım arkadaşlar. Patatesini de ayrı fırına vereceğim. Burada da arkadaşlarım Kıbrıs tatlımızın ilk bölümünü yapıyorum. Arkadaşlar tatlımızın kekini koydum tepsisine. Şimdi de fırına sürüyorum arkadaşlar. Daha sonra üstünün malzemelerini koyacağım. Balını koyacağım arkadaşlar. Karnabahar yemeğimiz pişti arkadaşlar. Şimdi kapatacağım. Burada da köftemizin patatesini hazırlıyorum. Buraya da köftemizi hazırladım arkadaşlar. Tatlımız da pişti arkadaşlar. Üstünün muhallebisini koydum. Kıbrıs tatlısının. Sadece Hindistan cevizi koyup süsleyeceğim en son servis ederken arkadaşlar. Afiyet olsun. Arkadaşlar çalışmamızın sonuna geldik. Bugün de yemeklerimiz pişti. Tatlımız pişti. Kıbrıs tatlısı yaptım. Fırında arkadaşlar sadece köfte patatesim kaldı. Bir o pişiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. O da piştikten sonra arkadaşlarım tatlımız da son aşaması buradadır. Ellerime sağlık, afiyet olsun bizlere. Şahane oldu. <clears throat> Bereketi içinde olsun inşallah. Sadece salatam kaldı. Bir de kek yapacağım. Nasip olursa sizlere de kekimi de paylaşacağım arkadaşlarım. Bir de pilav. Pilavımız da hazır. Pişti. Şimdi dinlenmeye, demlenmeye bırakalım. Demlensin, dinlensin. Bizlere afiyet olsun. Köfteli yem patatesim de pişti arkadaşlar. Burada kabak ve patlıcan da kızartacağım. Bugün fazla Karadeniz usulüne yanaşmadık YouTube ailem. Biraz da böyle yiyelim bu akşam. Şimdi de arkadaşlar kek çırpıyorum.
Kekimizi de arkadaşlar yoğurdum. Şimdi fırına vereceğim. İnşallah kabarır.
Bana da göster.
Seni de göstereceğim. Seni de göstereyim bakayım. İnci Mihre de burada köfte yiyor. Merhaba desene bebeğim. Kekimizin son hali arkadaşlar. Bizlere afiyet olsun. Sizler de buyurun. Bir çayımızı, bir kekimizi, böreğimizi, çöreğimizi yiyin arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bizlere abone olmayı unutmayın. Bizlere destek vermelerinizi istiyoruz ve bekliyoruz arkadaşlarım. YouTube ailem. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın, dostça kalın. Bugünkü yemeklerimiz bu kadar. Bir de şurada salatamız var. Artı bir de şurada kızartmamız var. Son olarak burada da kızartmamızın sosu var arkadaşlarım. Pilavımız dinlenmede. Böyle arkadaşlar. Yeni videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Sağlıcakla kalın.